Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Paris'e gidiyoruz. Evet, şimdi aslında arkadaşlar hani bugün Karacabey'deyiz. Hani şu an saat bakayım kaç? 10 arkadaş, 10'u 10 geçiyor tam. Bugün otobüs var. Gece 2'de. Gece 2'de otobüse bineceğiz. Oradan uçağa bineceğiz. İşte öyle gideceğiz. Şimdi arkadaşlar gece 2'ye kadar uyuyacağız. Yani 4 saat falan uyumuş olacağız. Sonra da bineceğiz bakalım uçakla Paris'e. Paris'teyken zaten çekeceğim her gittiğimiz her yere. Evet, o zaman hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda 3 saat var uçağa. O yüzden biz de biraz bakıyoruz. Evet, uçak gelince tekrardan zaten size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda uçağa bineceğiz. İşte şu anda çıkıyoruz. Evet, şu an en tepesindeyiz.
Çalıyor.
Şöyle çekeyim. Evet arkadaşlar, şu anda uçaktayız. Bu yerde. Evet arkadaşlar, şimdi de sıra Eyfel Kulesi'nde. Şimdi uzaktan şöyle bakın, zaten az sonra yanına da gideceğiz. Arkadaşlar şimdi gerçekten Eyfel'in en güzel gözüktüğü yere geldik. Burada da zaten olimpiyatlar var. Buradan sonuna kadar çok güzel kareler çıkıyor. Zaten şimdi nasıl çektiğimi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım nerelere gideceğiz. Bugün başka yerlere gideceğiz bilmiyorum ama gidersek kesinlikle size göstereceğim. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten şeylerin çekildiği yere geldik. Hani o canlı yayınların. Şimdi girip bir bakacağız, zaten orayı da göstereceğim size. Hadi gidelim. Arkadaşlar şu anda da Louvre Müzesi'nin olduğu yere geldik. Az sonra o üçgen yapıya da zaten gideceğiz. Evet, işte Fransızlarda böyle oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de o çok ünlü olan üçgene geldik. Bakın yavaş yavaş ilerleyelim. Evet arkadaşlar şimdi o ünlü meşhur üçgene geldik. Louvre Müzesi'ne geldik. Şimdi biz içeri girmeyeceğiz ama arkadaşlar size o ünlü şeyi göstereyim. Şöyle çok güzel camdan. Evet. Yani güzel bir şey, piramitlere benziyor. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Paris'te evimize yerleştik. Şimdi arkadaşlar bu trenle biraz gezeceğiz hatta. Bu treni de size tanıtacağım. Çok güzel bir tren, iki katlı. Şimdi arkadaşlar hadi hazırlanın, diğer durağımıza gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Paris'in metrolarındayız, yer altındayız. Şimdi üstte o iki katlı trenlere bineceğiz. Zaten trenleri içinde göstereceğim. Hadi arkadaşlar, şu anda da metroyu bekliyoruz. Treni bekliyoruz. Gelince zaten size içini göstereyim. Arkadaşlar şu anda tren geldi, bineceğiz.
Arkadaşlar gidiyoruz. Girecek miyiz?
Evet.
Tren bizim için boşaldı. Boşaldı.
İşte.
Kötü alalım.
Evet, böyle bir metro arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de devam ederken Notre Dame Kilisesi'ni <laughs> gördük. Evet, şimdi arkadaşlar Notre Dame Kilisesi'nin içine girmek euro ile pahalı bir fiyat. O yüzden yani dışını <laughs> gösterebildiğim kadar göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar bu Notre Dame Kilisesi çok büyük bir kilise, çok güzel bir kilise. Yani bahçesi falan da güzel. Bayağı da büyük. Yani şimdi bakalım yanına yaklaşabilir miyim bilmiyorum. Neyse biz devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de mükemmel bir bahçesi olan bir yere geldik. Çok güzel yani. Burada çok iyi saklambaç oynanır. Neyse. Şimdi aralarda gezeceğiz. Size göstereceğim zaten. Neyse hadi gelin aralara gezelim. Ver bana bence.
Ne anlamı var araların?
Yok bir şey anlamı. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle gezelim size. Bakın burası böyle. Biz diğer tarafa geçelim. Burada heykeller falan filan var. Şöyle göstereyim size. Şurada şöyle güzel bir yer. Mesela şuradan gezelim. Böyle arkadaşlar, neyse. Gezecek bir yer yoksa. Evet, şimdi bir direkt şey bulduk. Şurada böyle dilek diliyorlar. Bakın burada gördüğünüz gibi bir tane Fransız dilek diliyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce katedrale baktık. Şimdi Ren Nehri'ndeyiz arkadaşlar. Ben zaten geçen Paris'e geldiğimde buradan tur yapmıştık. Onu zaten çekmiştim. Şimdi arkadaşlar yapmayacağız. Sadece buradan bir bakalım. Zaten az sonra Louvre Müzesi'ne gideceğiz ama girmeyeceğiz onda. Çünkü o da bayağı bir yüksek bir parası var. Neyse arkadaşlar, hadi devam edelim. Şimdi Şanzelize'den çıktık. Şu anda Eyfel'in yanındayız. Gece gerçekten çok güzel duruyor. Bakın şöyle hem ışıkla da bayağı şöyle aydınlatıyorlar.
Ve burada Kuzey Yıldızı var. Evet arkadaşlar, Eyfel'de gece böyle. Onu da size göstermek istedim. Çok güzel yani. Muazzam, bir de gerçek hayatta da görün. Neyse. Hadi biz devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda da artık dönüşteyiz. Tax free'lerimizi yaptık aldığımız ürünlerden ve çok iyi de bir ücret verdiler yeri. Ve şimdi arkadaşlar tekrar bavullarımızı tarttırıp uçağa yollayacağız. Ondan sonra da 3 saat uçağı bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar o şöyle gösterelim hatta. Bakın burada uçak şeylerini tartıyorlar. Pegasus şeyi var arkadaşlar. Neyse evet, bunlar da böyle.